Merkez ben Sky Chief, yirmi beş bin feet doğu istikametindeyiz. Radarımda parazit var. Elektrik fırtınası kopacak gibi.
Olumsuz Sky Chief. Bulunduğunuz yerde fırtına yok. Gökyüzü açık. Tamam.
Anlaşıldı merkez. Bir arıza olmalı. İniş bölgesine tahmini varış zamanı üç dakika.
Command, this is Sky Chief. We're at Angels twenty-five, bearing east. Getting some radar interference. Looks like an electrical storm brewing.
Pekala, dinleyin beyler. İstihbarat adada ciddi askeri faaliyetler olduğunu bildirdi. Şaşırtma taktikleri kullanarak tepelerine bineceğiz. Kuzey Koreliler burada olduğumuzu biliyor olamazlar.
Kamyon çarp...
Our job is to locate and evacuate. We're not at war.
Hadi, hadi, hadi!
Ee, Genelkurmay şimdi de bize arkeolog arayın mı dedi?
Paraşüt açın. Şimdi.
Bu ne ya? Biliyor musun? Nomad vuruldu. Paraşütü gitti.
Paraşütüm! Allah kahretsin paraşütüm! Yedek medek hiçbir şeyim yok.
Sakin ol evlat. Aşağısı su. Giysi çarpma etkisini hafifletecektir. Sahilde Kore devriyeleri saptadık. Kör koşuşu yapmadan yerlerini dürbünle saptayın.
Geniş bir verici alanı görüyorum. Sinyal bozucu istasyon orası olmalı.
The North Koreans have assumed control. They're rounding up civilians out.
Prophet, arkeologlardan birinin yerini tespit ettik.
Yavaş ol güzelim. Ne oldu sana?
Çalıştık ama bir şey... Bir şey bizi burada istemiyor.
Prophet, we've located one of the archaeologists.
Took you so long.
Well, we had a little trouble.
Bizim görevimiz o insanları bulmak ve biz de aynen bunu yapacağız. Şimdi harekete geçiyoruz. Bu bir emirdir.
Burada bir şey var.
Chester'ı yakaladı.
Hadi gidelim.
Nomad. Neyse ki başardın. Baksana şuna. Pilotlardan biri getirdi.
Hey Nomad! Şu bokun bir ucundan tutsana oğlum.
Evet, Psycho'nun küçük avı.
This discovery could change the future of the
Uydularımız adada bazı anormal ısı hareketleri belirlediler. Önce Korelilerin nükleer deneme yaptığını sandık. C I A ve Ulusal Güvenlik bunu duydu. Dahası var. Dört gün önce NASA dağın merkezinden yayılan yüksek frekanslı bir sinyal belirledi. Sinyal M otuz üç galaksisindeki bir yıldızı, yani buradan yaklaşık dört milyon...
Four days ago, NASA picked up a high...
Prophet'i yakalayan şeylerin aynısı. No. Bu ne?
Video feed!
It looks like an invasion force. If you can hear me, you've got to...
Dikkat et!
Vuruldum, vuruldum!
Nomad, we're losing you!
Bu kaya parçasından ne kadar çabuk kurtulursak o kadar iyi.
The sooner we are off this rock, the better.
Bu kadar temkinli değildiniz. Hindi kuşta olanları biliyorum doktor.
O farklıydı. Diğer numuneler Afgan kalıntıları Sibirya'da değil. Fosilleşmiş karbon bazlı bir makine. İnsandan iki milyon yıl önce yapılmış bir makine.
Artık bunun bir önemi yok. Bu tapınak bir kaynak.
Tapınak...
What we're dealing with here before we go on.
Siktir.
I think the girls with their nails done now. Girls with their